Merhabalar sevgili yay burçları. Evet, iki bin yirmi ikiye kısa bir genel bakış yapacağız. Sevgili yükseleni, güneşi, ay burcu veya kuzey ay düğümü yay olanlar. Yeni yıla Venüs Retrosu'yla başlarken otuz Ocak'a kadar etkilerini yoğun bir şekilde hissedeceğiz. Para evinizde gerileyen Venüs, finansal kaynaklarınız alanında sizi biraz zorlayabilir. Yeni bir yatırım yapmayın. Kaynaklarınıza dikkat edin. Harcamalar bu dönem biraz artabilir. Lüks alışverişten, altın, mücevher gibi değerli harcamalardan uzak durun. Ani bir kararla işten ayrılmayın. Beklediğiniz bir para, zam ya da terfi varsa bu konularda bir takım gecikmelerle karşılaşabilirsiniz. Sabırlı davranın sevgili yay burçları. Karmanın öğretmeni Satürn, Kova burcunda yolculuğuna devam ederken yıl boyu sizi üçüncü ev alanınızda bazı sınavlara tabi tutacak. Bu da sizin iletişim zorlukları, yanlış anlaşılmalar, zihinsel karışıklık ve yön duygusunun belirsizliği gibi etkilerle karşılaştırabilir. Kardeşleriniz, yakın arkadaş ve akrabalarınızla ilgili ilişkilerde anlaşmazlık ve gerginlikler meydana gelebilir. Bu diğer yönden onların yaşamlarına dahil olmanız, onların gündemlerinin öne çıkması şeklinde de çalışabilir. Yeni bir eğitime başlayabilir, yarım bıraktığınız bir eğitim varsa onu tamamlamanız gerekebilir. Gökyüzü size zihinsel derinlik verecektir sevgili yay burçları. Ticari pazarlama alanlarında yeni başlangıçlar yapabilir, iş kurabilirsiniz. İş kuracaksanız eğer temkinli olmanızda fayda var. Ekim ayında Uranüs-Satürn karesi saydığımız konularda bu bazı sıkıntıları, ani problemleri, sağlık sorunlarını, sürpriz harcamaları veya borçları karşınıza getirebilir. on bir Mayıs'a kadar yönetici gezegeniniz mutlu olduğu Balık burcunda size yeni bir ev olanağı getirebilir. Gayrimenkul toprak alabilir, satabilir, taşınabilir, başka bir yerde yaşamaya karar verebilirsiniz. Evinizde tadilat yapabilir, dekora-, dekorasyon gibi değişimler yapabilirsiniz. Ailenizin yanından ayrılıp kendi başınıza yaşamak, bireysel sorumluluğunuzu almak gibi etkiler de mevcut. Ailevi konular, ailevi kaynaklar, eşinizin kazancı, miras konularının çözümü gibi konular öne çıkabilir. Çocuk sahibi olmaya karar verebilir, evlenmeye karar verebilirsiniz. Söz, nişan gibi ciddiyete giden adımlar, ailenin genişlemesi gibi konular gündemde olabilir. Yeni fırsatlar ve şanslarla karşılaşabilirsiniz. on iki Nisan iki bin yirmi ikide Jüpiter-Neptün kavuşumu hem ailevi hem kendi sağlığınızın biraz altını çiziyor. Özellikle ailenizdeki yaşlı aile bireylerinin, yaşlı aile büyüklerinizi bu dönemde biraz fazla özen gösterin sevgili yay burçları.
Bu arada sürpriz bir hamilelik haberi de alabilirsiniz. on bir Mayıs yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihleri arasında Jüpiter Koç geçişi sizlerin aşk, flörtler, çocuklarınız alanında size şans getirebilir. Yeni bir tanışma, yeni bir aşka adım atma gibi süre ya da süregelen bir birlikteliğinizde keyifle hayatın tadını çıkartabilirsiniz. Ebeveyn olmak iste-, olmak isteyebilir, sürpriz hamilelik haberleri alabilirsiniz. Çocuğunuzla ilgili güzel gelişmelere sevinebilirsiniz. Artistik yetenekleriniz, hobileriniz alanınızda aktifleşecektir. Resim gibi, müzik gibi tasarım alanlarında çeşitli fırsatlar ayağınıza gelebilir, bereketli bir yatırım da yapabilirsiniz. Yalnız yıl boyunca fiziksel ve ruhsal sağlığınıza özen gösterin. iki bin yirmi üçe kadar Akrep Boğa hattındaki tüm tutulmalar sizin altıncı ve on ikinci ev alanınızda gerçekleşiyor. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü yıl boyunca gerek fiziksel gerekse ruhsal sağlığınız ön planda olacak. Sağlığınıza, beslenmenize, bağışıklığınıza ve psikolojinize dikkat edin. Uykunuza, bedeninize özen gösterin. Gerekirse düzeninizi değiştirin, rutinlerinizi değiştirin ya da rutinlerinizin arasına sporu katın, dahil edin ama dikkat edin. Bağımlılıklarınız varsa, zararlı alışkanlıklarınız varsa bunları bırakmak için de çok güzel bir dönem. Ruhsal yönde tedaviler, danışmanlıklardan şifalar sağlayabilirsiniz. Kuzey Ay düğümü altıncı evinizde size bedeninizi dinlemeniz gerektiğini, zaman zaman sorumluluklarınızın artmasını ve çalışmayı ifade edecek. Meslek hayatınızda emek vermeyi öğrenmeli ve çok çalışmalısınız. Çeşitli iş fırsatlarıyla da karşılaşabilirsiniz. on dört Ocak dört Şubat tarihleri arasındaki ilk Merkür Retrosu, yanlış anlaşılmaları, teknolojik aletlerde bozulmaları, ticari konularda aksilikleri karşınıza çıkartırken, dokuz Mayıs üç Haziran arasındaki Merkür Retrosu eşiniz ya da partnerinizle il-, ilişkinizdeki tartışmalara dikkat çekecek. Bir takım geçmiş konular açılabilir. Alttan almaya çalışın. Bu dönem ortaklık, evlilik, imzalı konulardan da kaçınmanız gerekiyor. sekiz Eylül iki Ekim arasındaki son retro ise sizin arkadaşlık ilişkilerinizde bir takım yanlış anlaşılmaları, plan ve projelerde aksilikleri ve gecikmeleri gündeme getirebilir. Bilgi hırsızlıklarına da dikkat edin. Bilgilerinizi yedekleyin. Yeni bir araçta bu dönemde almayın. Yani üç tane Merkür Retromuz var. Tarihlerini verdiğim bu üç Merkür Retrosunda dikkatli olun.
Evet sevgili yaylar, özellikle de iki bin yirmi ikide kardeş, arkadaş, yakın akraba konuları öne çıkarken ebeveynlerinizin sağlığına da yıl boyu dikkat edin. Ama birçok yay burcu bu dönem özellikle yükselen yaylar evlenebilirler. Evet sevgili yay burçları, sizlerin de iki bin yirmi iki yılında sizlere de sağlık ve mutluluk diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.